İsmim Mustafa Çetin. Nazilli'nin Aksu köyünde oturuyorum. yedi yıl önce işletmeye e, açma kararı aldım. Daha önce e, kestanenin ham maddesini Bursa'ya tüccarlığını yapıyordum. Bir on sene öyle çalıştım. Baktım bu işte karlı olduğunu öğrendim. Bursa'dan bir tane ortak buldum ve e, yedi yıl önce bu işi başlamış bulunmaktayım. Kestanenin ham maddesi bizim e, Aydın, Nazilli ve bu çevre köylerinde yetişmektedir. Bulunduğumuz yer e, denize e, yedi yüz metre yükseklikte kestanenin en kaliteli yetişen bir köyüdür ve çevresi de aynıdır. Şu anda e, Allah'a şükür e, işimiz iyi. E, pazarımızda e, önce yurt içinden başladık ve üç yıl önce de Japonların e, araştırmacı olarak bize bulup bizde e, çalışmaya başlaması, şu anda Japonya'da e, bizim ürünün birinci kalite olarak satıldığına kendim de gidip gördüm. Aynı işi devam ediyoruz. E, yanımda elli altmış kişi çalışıyor. Köy büyük bir e, gelir sağlıyoruz.